Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Viyana'da Lamm Döner'e geldik. Türkiye'den seyreden arkadaşlar Avrupa'da döner nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, ney var ney yok, artısı eksisi hepsine bakacağız. Şimdi Hamza ustamızın yanına gireceğiz. Hem kendisiyle sohbet edeceğiz, hem Türkiye'deki arkadaşlar da görsün bakalım burada döner nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, bir karşılaştırırsınız. Hadi buyurun hep birlikte içeri girelim. Şimdi Ege arkadaşımızla birlikteyiz. Lamm Döner'den dışarı çıktı. Nasıldı lezzeti?
Vallahi çok güzeldi. Arkadaşımızla yedik. Tavsiye ederiz. Hepiniz gelin.
Sürekli geliyorsun herhalde buraya.
Aynen, okuldan sonra yedik arkadaşlar.
Zaten Viyana'da tanınan bir yer Lamm Döner. Afiyet olsun kardeşim.
Sağ olun.
Gördüğünüz gibi sevilen bir yer. Hadi Türkiye'deki arkadaşlar Lamm Döner ayrıcalığıyla Avrupa'da döner nasıl yapılıyor? Bir girelim içeriye görelim. Buyurun. Evet, Hamza ustamız şu an. Hamza ustam, sizde pizza da var herhalde.
Pizza da var. En fazla tutulan pizza kebap pizza. Margarita üzerine et doğruyoruz ve sos atıyoruz. En fazla tutulan pizza o bizde.
Pizza margarita yapıyorsunuz, üzerine döner atıyorsunuz.
Üzerine ekstra döner eti atıyoruz ve sos atıyoruz.
Hamza ustamın fırını sürekli açık. Benim ev buraya yakın biliyorsun. Sürekli ne zaman geçsem bir yoğunluk var, bir çalışma var. Hiç boş durmuyorsunuz herhalde.
Evet. Viyana'da 15 seneden beri yaklaşık hizmet veriyoruz. Müşteriler memnun.
Başka şubeniz var mı Viyana'da?
10. Viyana'da Neilrechtgasse 15A.
Neilrechtgasse'de.
Neilrechtgasse 10. Viyana'da.
15A.
Evet.
Hamza Ustam'ın meşhur kebap pizzası. Pizza margarita, üstüne döner eti, özel sosunuz. Benim oğlanlar bu sosu çok seviyor. Bilmiyorum içine ne koyuyorsunuz.
Özel.
Özel diyoruz yani.
Salata, domates ve sos.
Evet. Acı olanı.
Olmuyor.
Hamza Ustam, siz hiç boş durmuyor musunuz maşallah?
Müşteriler fırsat vermiyor Allah'a şükür.
Yani gördüğünüz gibi övdüğümüz kadar var. Hamza Usta, ne yapıyoruz şimdi?
Max Taze dürüm yapıyoruz. Müşteriye soruyoruz önce sarımsak istiyor mu diye. Magst du Knoblauch drauf haben oder? Mit Knoblauch oder ohne Knoblauch?
Arkadaşlar lamm döner'de ekmeklerini kendileri taze taze yapıyorlar. Hamza Usta şöyle görüyorsunuz. Türkiye'den seyreden arkadaşlar da Avrupa'daki kardeşlerimiz bu işi nasıl yapıyorlar görüyorsunuz.
Magst du alles haben?
Şimdi Hamza Ustam yeşilliğini koyuyor üstüne. Soğanını koyuyor, domatesini koyuyor.
Scharf geht? Chili Soße auch haben? Ja. Basta? Magst du hier essen oder zu?
Hamza Ustam, bu döner sadece dana etinden mi yoksa süt danasıyla kuzu karışık?
Süt danasıyla kuzu karışık. Evet.
Buzağı eti yani.
Evet. Sana döner mi yapalım, dürüm yapalım?
Vallahi biz dürümü gördük. Bir tane ben döner alayım.
Tamam. Döner mi dürüm mü?
Normal döner alayım.
En sandwich bitte.
Oo, ekmekler de taze. Sürekli taze ekmek çıkıyor herhalde burada.
Yaklaşık 7-8 dakika ya da 10 dakika, her 10 dakikada bir taze ekmek geliyor.
Ya zaten ben ailece sizin üyenizim biliyorsun.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar da sürekli övüyorlar sizin dönerinizi. Artı sosunuzu, etinizi çok seviyorum. Ayrı bir lezzeti var. Bilmiyorum içine ne katıyorsunuz. Evet, şöyle bizim dönerimiz de geliyor şu an.
Hamza kahveden 50 tane ekmek istediler.
Tamam.
Oh, bol bol. Şu an lamm dönerdeyiz.
Ekmekleri Hacı Beşir Afganistanlı arkadaş yapıyor. Taze taze.
Merhaba abi.
Dönerci arkadaşımız Muhammed.
Merhaba. Evet Hamza Ustam. Sen nasıl biliyorsan öyle yap.
Ete sos gelsin mi? Tamam.
Bize de anlat ne yaptığını.
Soğan atıyoruz ilk başta. Salatayla lahana karışımı. Taze domates. İsteyene peynir atıyoruz ya da mısır atıyoruz.
Evet.
Acı ve yenilen sos.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hastalara şifa. İçinde yeşilliği, eti, ekmeği, her şeyi var. Şöyle teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar dönerimizi aldık. Yanına da içeceğimizi aldık. Şimdi hemen dönerimizin içine bakalım. Bu döner ölüyü canlandırır gördüğünüz gibi. Hemen müsaadenizle tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, Avrupa'da döner nasıl olur? Gördünüz, Türkiye'den seyreden arkadaşlar. Lamm dönerdeyiz. Lamm döner ayrıcalığı ile birlikte dönerimizi aldık. Zaten bütün gün koşturduk. Şu an saatlerimiz 7'ye çeyrek var akşam. Şimdi hem dönerimizin tadına bakacağız. Emin annem yanımızda. Onu da tanıştırayım kendisiyle. Hamza kardeşimizin annesi. 10. Viyana'da da Süleyman abimiz var. Siz de bu işin içindesiniz herhalde.
Evet, yönetenler güzel.
Yani yönetimde siz varsınız. Zaten her başarılı erkeğin arkasında başarılı bir bayan vardır. Annelerimiz başımızın tacıdır. Vallahi bize böyle bir hizmet sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben ailece geliyorum, arkadaşlarım da çok memnun.
Sağ olun.
Hani lezzetinizi de beğeniyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Aynı firma, 15 senede aynı firmada çalışıyorum. Çalıştırıyorum. Aynı firmayı özel yaptırıyorum, özel yapım.
Döneriniz zaten Viyana'da tanınan, bilinen bir döner. Şimdi hep beraber tadına bakalım müsaadenizle. Şöyle teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Acı sosumuzu da koyalım. Kendiniz mi hazırlıyorsunuz Hamza Ustam bunu?
Acı sosu kendimiz yapıyoruz.
Acı
Yaklaşık bir sene bekletiyoruz. Ondan sonra evet.
bir sene bekletiyorsunuz. Amaç ne?
Amacı aroması,
Beklerse daha yani o şey iyi oluyor daha
Daha mı
tadı.
lezzetli.
aromatik oluyor, daha lezzetli oluyor değil mi?
Daha lezzetli oluyor.
Duydunuz. Bir senelik hizmet var bu işin içinde. Ha, demek özel sosunuz bu ha? Fıçıların içinde.
Evet, burada yaklaşık bir sene bekliyor.
Bir sene saklıyorsunuz.
Evet.
Kendi yapımınız.
Evet.
Enteresan. Özel tatlanıyor, lezzetleniyor.
Evet, ondan sonra müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı. Buradan fiziksimizi de açalım. Enerji içeceğimizi.
Hepsi. Yani ekmek olsun, şey olsun, saniyelik. Ürün.
Zaten gördüğünüz gibi ekmekleri kendileri taze yapıyorlar. Türkiye'den eğer buraya gelmek isteyen arkadaşlar varsa Viyana'ya mutlaka Lamm Döner'i ziyaret edin. Döner neymiş gelin burada yerinde görün. Ben hemen altta Hamza Ustam'ın telefon numarasını da yazacağım size. Kendisine ulaşabilirsiniz. Bizimle birlikte bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Çok teşekkürler. Hamza Usta ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim kardeşim. Her şey çok güzeldi.
İyi akşamlar.
Yine geleceğim inşallah. Sağ ol. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Avrupa'da dönerin adı Lamm diyebiliriz. Yemeğimizi yedik, dönerimizi yedik. Dükkandan mutlu şekilde ayrılıyoruz. Gerçekten lezzet olarak da, tad olarak da, doyuruculuk olarak da sevdiğim bir yer Lamm Döner. Türkiye'deki arkadaşlar da görmüş oldunuz. Döner nasıl yapılıyor Avrupa'da, nasıl oluyor? Dönerin D'si ne, Ö'sü ne, R'si ne, hepsi burada. Gelmek isteyen arkadaşlar buyursun gelsin. Hamza ustamız ve 10. Viyana'da Süleyman ustamız size güler yüzle karşılayacak inşallah. Teşekkür ediyorum.